Hı.
Bu neye benziyor?
Bakayım.
Bak.
Bilmem neye benziyor.
Tabii ki kusa keçisi. Kusa baba. Çok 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 çok. Kusa baba nasıl ses çıkartıyor biliyor musun? Çuku çuku ba, çuku çuku ba, çuku çuku ba.
Diyor.
Şimdi keçi baba yiyor.
<laughs> Saçlarını düzelt. Çirkin.
Bakın arkadaşlar bu neye benziyor?
Bakalım. Kediye.
Kediye benzemiyor yalnız.
Neye,
Yalnız ayağa benziyor.
neye benziyor?
Ayak, ayak.
Ayak mı?
Hı?
Ay sen şimdi ayak mı yiyorsun? Hayır. Ayak yedi.
Ayak paklanıyor. Bu neye benzer?
Arabaya.
Hayır.
Neye benziyor?
Sımanila.
O ne kızım?
Onu da şeyin altına koymuştum. Ses çıkartıyor biliyor musun?
Hmm.
O dediğim şey.
E şöyle saçını düzelt, böyle kulağın arkasına koy saçlarını. Bakalım yapabiliyor musun öyle? Bir de bize şarkı söyle.
Seni oldun, haydi başla sana. Haydi. Haydi haydi. Gol sene. Haydi haydi. Gol sene. Haydi. Kodunu bana söyle.
Başka şarkı da söyle.
Ha?
Başka bir şarkı daha söyle.
Artık seni sevdiğimi söyleyeceğim. Artık ana, artık ana.
Kime söyleyeceksin sevdiğini?
Sana.
Bana mı? Ben de seni çok seviyorum.
Haydi haydi başladığıma. Haydi haydi başladığıma. Göstereceğim sana.
Peki takipçilerine ne demek istersin?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ama hiç kimse sana abone olmuyor. Hiç kimse olmuyor. İzliyorlar ama olmuyorlar.
Alın o zaman size bir yemek yiyeyim. Aynı popcorn yiyeyim.
Ama abone olmuyorlar sana, ne yapacağız?
Aynı popcorn yiyeyim.
Sonra olurlar değil mi popcorn yiyince?
Hı hı. Popcorn'u nasıl yiyeceğim?
Görüşürüz Beycanım.
Abone olup like atmayı unutmayın. Tamam.
Ağzında yemek varken konuşulur mu? Bitir ağzındakini güzelce.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Hala ağzında yemek var.
<laughs>
O yemek bitecek, öyle söyleyeceksin.
Sakın kapatmayın yoksa elimi böyle koyayım ya yatayım.
Tamam.
Bitti.
Hı.
Bitti. Abone olmayı unutmayın.
Hala var yemek.
<laughs> Ama artık söyledim.
<laughs> Tamam, şimdi bir tane güzelce bitir.
Bitti.
Tamam.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz bakın.
Bay bay.
Bak bay bay.